Herkese merhaba. Bugünkü kolektif açılımda her şey bitti mi yoksa devam mı? Aklınızdaki kişiyle aranızda ya aile ya üçüncü kişiler ya da e, güç savaşları oluşmuş. Ya sizin istediğinizi karşı tarafa kabul ettirmemişsiniz ya da karşı taraf aynı şekilde. Birbirinizin üstünde e, güçlerinizi açıkçası göstermeye başlamışsınız. Ve bundan dolayı da aranızda bir mesafe oluşmuş. Şu an ne kadar her iki taraf da ne kadar mantıksal ve güçlü durmaya çalışsa da ikiniz de aynı enerjidesiniz. İletişim isteği çok fazla iki tarafta da ve bir an önce artık bu durumu sonlandırıp tamamlanma isteği var. Şu an ikiniz de e, kendi dünyanızdasınız. Hayata karşı küs, küsmüşsünüz. İletişim konusunda hayır ben adım atmayacağım ya da karşı taraf da aynı şekilde. Yani bu kolektif açılımda e, her iki tarafında duygusu aynı, düşüncesi de. Peki bu sonlanır mı dediğimizde evet. İletişim olacak aranızda. E, duygusal bir adım oluşuyor ve aslında yüz yüze geldiğinizde de tekrardan konuşmalarınızda yine böyle e, tartışma söz konusu olacak. Ama bu hani öncesinde bir tartışma, hani diğerdeki gibi güç savaşı veya bir kavga değil de geçmişte yaşanan şeyler açıkçası konuşulacak ve tartışılacak. Bu şekilde düşünün. Ve tekrardan e, beraber olma isteği, tekrar e, enerjiler ortak geleceğinizde evet bir barışma ve her iki tarafta açıkçası çocuk gibi mutlu ve e, sıfırdan bir başlangıç yapacaksınız. Kolektif açılımda her şey bitmemiş, devam ediyor. Şu an siz ne hissediyorsanız inanın karşı tarafta aynı şeyi hissediyor. Aynı enerjidesiniz. Bu yakın zamanda da e, sonlanıp tekrardan bir araya geliyorsunuz. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.